Merhaba, tavşanları sever misin? Ben de çok severim. Ama bu videoda görecekleriniz korkunç tavşan ve onun hikayesi. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Dıttırı.
Hoş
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 bulduk.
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 Peki siz tavşanları seviyor musunuz?
Evet.
Evet.
Yok onu çok seviyorum.
Evet.
Abla sana bir bilgi vereyim mi?
Evet neymiş?
Bizim evde bir ara tavşan vardı abla.
Aa, arkadaşlar çok
Çok güzel.
Evet.
tatlı.
Ay, obez tavşan.
O evet.
Uş.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz her şey çok sevimli ve çok sıradan bir oyunmuş gibi tamam mı?
Ay
Ama hiç de öyle değil.
Evet.
Arkadaşlar beni takip edin. Bu oyunda gerçekten daha önceden oynadığımız kule oyunu gibi korkunç şeyler var. Hatta çok büyük gizemler var. Bugün onları deneyeceğiz. Haydi beni takip edin dostlar.
Abla klasik oyuncusu.
İlk gideceğimiz yer ağacın orada bir yer var arkadaşlar.
geliyoruz abla.
Oraya gidiyoruz. Arkadaşlar ilk yapmamız gereken gördüğünüz yere gelmek tamam mı? Buraya geldiğimizde hop hop tatlı tavşan gibi zıplıyoruz. Fakat bu ağacın arkasında korkunç bir gölge var.
A, bu şey değil mi?
Bu gölgeye
Böyle
Sen kimsin?
yaklaşıyoruz. Bir şey diyor bakın.
Rozet verdi abla.
Bir şey diyeyim mi? Rozet verdi.
Arkadaşlar bir yere ışınladı beni.
Beni ışınladı.
Aa ben de.
Ve
Ay bu kim?
Ha, beni de ışınladı.
Nereye gideceğiz?
arkadaşlar şimdi geldiğimiz yerde oyunda tek kişiyiz. Çünkü tek başımıza korkmamızı istiyorlar. Diğer oyunlarda olduğu gibi.
Abla.
Hayır. Hayır ya.
Şimdi arkadaşlar eve geldik. Bakalım burada ne var? Bu arada kendi avatarımız değil noob olarak. Ayrıca yan tarafta da benim ismim bir ses var.
Evet.
Abla ben abla ben çok korkuyorum.
Abla ben bir sesler falan
Kalp
Nereye
Ben
atışı.
gideceğiz?
girmiyorum, oynamıyorum.
Arkadaşlar evin arkasında bir tane ağaç var ve kalp gibi atıyor.
Ne? Dur abla gideyim yanına.
Güm güm.
A, evet.
Aa,
Allah abla.
ay abla.
Ve ağacın hiçbir yaprağı yok. Arkadaşlar yaklaşayım bakayım. Lan!
Neyse. Şeye ışınladı.
Ay!
Allah bismillah.
Aa!
O ne? Abla bu ne?
Oo, bunu beklemiyordum, bunu beklemiyordum.
Abla bu ne?
Abla beni çok pis yere at
Neredeyim? Arkadaşlar korkunç bir yere geldim. Oyunun sesini kısacağım çünkü korkutuyor.
Abla kısıyorum ben oyunu.
Kırmızı bir odaya attı beni abla, kırmızı bir yere.
Arkadaşlar kolundan yaralanmış bir avatarla tek başına kanlı gibi gözüken bir yerdeyim. Nereye gideceğimi
Nereye gideceğiz?
Gölge var.
bilmiyorum. Bir yerde bir şey var galiba oraya gideceğiz ama göremiyorum. Işığa doğru gidiyorum.
Süper balkon.
Bilmiyorum ki nere nere abla.
A, Süper Bacon diye biri istek attı
Tek atıyor abla.
Arkadaş isteği geldi.
abla arkadaş.
Kabul edeceğim.
Bana gelmedi ya.
Kabul ettim.
Ben de kabul edeceğim. Gözlerimi kapatıyorum.
Hem de 3 kere arka arkaya. Kabul ettim
Ben de
Evet.
Arkadaşlar.
ben de.
Arkadaşlar sakin olun. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Aa,
Evet.
Abla ben gidiyorum gölgeye doğru.
süper bekon. Kabul mü edeyim? Red- Arkadaşlar oyunda tek başımayım bu arada.
Kabul et abla.
Kabul edeyim.
Kabul et.
Bu deneyimler
Ben gözlerimi
Bir şey
ve
kapatıyorum.
olmaz.
Ah, ah, abla.
denetçiler tarafından atıldım. Denetim mesajı.
Ya ne
Vay.
Oyundan at beni.
oluyor? Şimdi arkadaşlar nereye gideceğimi bilmeden ilerliyorum. Bu arada oyunda tek başımayım görüyorsunuz. Ve nereye gideceğimi gerçekten bilmiyorum. Bir ses de geliyor. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup video... Ne oluyor?
Evet.
Oyundan atıldım diyor.
Beni de attı abla.
Arkadaşlar oyun dakika bir gol bir hemen bizi korkunç bir yere götürdü ve oradan direkt oyundan attı. Şimdi oyuna tekrar gireceğiz ve ikinci gizli yeri yani ikinci korkunç şeyi deneyeceğiz. Bu arada lütfen kanalımıza ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir de kamerada videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi dostlar o zaman ikinci korkunç deney gelsin. Şimdi arkadaşlar oyuna tekrar girdiğimde beni burada doğurdu. Yani burada başlattı. Hemen aşağı iniyorum. Bizimkiler nerede acaba? Ah buradalar galiba.
Buradayız.
Hah arkadaşlar. Aa ne kadar güzel. Baksanıza Emircan'ın sırtında bir şey var. Oraya taş... Ya öldürmeyin.
Ay.
Aa, <laughs> gıcıklar.
Öldüm.
Vuruyor mu da?
Evet bir gıcık bizi öldürdü. Neyse dostlar gideceğimiz yer tam olarak sağ çaprazımızdaki bu bir tane tünel var ya oraya gideceğiz arkadaşlar. Orada korkunç şeyleri bulacağız. Bu arada siz de bu tarz korkunç şeyleri seviyor musunuz arkadaşlar?
Ne olabilir?
Bu korku kulesinden sonra ben bu tarz oyunlara aşırı bağımlı oldum böyle.
Evet.
Çok hoşuma gitmeye başladı. Hem böyle heyecan veriyor hem de daha farklı oluyor. Hani sonunu ne göreceğini bilmiyorsun ya. Gizemli falan. O yüzden çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Dostlar ben tünelin önüne geldim.
Abla bir sıkıntımız var galiba.
Neden?
Biz de oradayız abla. Abla gel.
Gel abla.
Şimdi
Bak buradan bile gözüküyor.
Evet.
arkadaşlar işte geldik. Bakın burada yine o korkunç gölge var tamam mı? Gölgeye yaklaşıyoruz. Ses geliyor.
Hadi.
Ve rozet verdi.
Abla.
Duydun mu diyor. Rozet.
Oyunun yaratıcısının sesini duydun mu diyor.
Ben duymadım.
Arkadaşlar şimdi şimdi yine farklı bir server'a attı.
Yine mi bak onu?
Ve burada tek başımızayız. Ne var ne yok hiçbir fikrim yok.
Aa, nasıl yürüyoruz abla?
Evet önümüzde bir şeyler var arkadaşlar. Şu şununla tıklayabiliyoruz.
Abla bir yere basarsan şey oluyor.
Aa.
Eee, oraya gidiyor. Nereye istersen mouse'unu nereye
Bir dakika.
Aa, evet.
tıklarsan.
Evet. Etrafta bizden baş...
Arkamızda bir gölge var.
Lan! Az önce orada bir şey yoktu. Yemin ederim yoktu. Videonun birazcık ileri 10
Gölge var.
Evet vallahi yoktu.
saniye ileri alıp bakın arkadaşlar. Az önce orada hiçbir şey yoktu. Oradaydım çünkü.
Yanına gidiyorum.
Ben de yanına gidiyorum.
Abla git git sonra sarılacak.
Aa! Lan! Geliyor!
Allah'ım seni.
Geliyor geliyor. Kaç kaç. Ne olur kaç. Çabuk kaç. Eve girersem gelemez. Eve girersem gelemez. Ya, ya, arkadaşlar yorganı başıma çekersem gelemez. Aynı eşdeğer şu an. Aa yakalayacak kaç. Ha.
Abla ben üstüne atladım.
Oo, oyundan attı. İnternet çekmiyor diyerek. İnternetim kesinlikle çekiyor ama oyundan attı.
Evet beni de aynı şekilde.
Arkadaşlar korkunç bir yaratık tarafından kovalandıktan sonra oyundan tekrar attı ve internetiniz yok internet kesintisi uyarısı vererek attı. Ama biz pes etmedik. Oyuna tekrar gireceğiz. Oyunda çünkü çok farklı şeyler daha var. Bu arada arkadaşlar destek için like atmayı unutmayın. Gerçekten şu ana kadar çok heyecanlı. Korktum mu derseniz çok aşırı korkmadım. Ama heyecanlandım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi o halde. Bu arada e, daha hızlı ilerleyebilmek için oyunda kocaman bir tavşan yaptım kendime. Arkadaşlar bu evin içine giriyoruz. Zaten bu ev... E, aa, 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 şişko olduğum için giremiyorum. <laughs> Şöyle küçük bir şey yapalım. Heh. Arkadaşlar zaten fark ettiyseniz korkunç şeylerin hepsi bu evde başımıza geldi. Işınlandığımız serverlarda da.
Burada garip kedi resimleri falan görüyoruz. Miyav falan yazmış. Tavşan mavşan var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Şurada bir bilgisayar var. Oyunun şeyin evin girişinde bilgisayarla ilgili bir şey. Ses geliyor yine. Arkadaşlar bilgisayar monitörüne tıklayın.
Ne oldu?
Aha.
Allah'ım.
Oo.
Evet, sıkıntı.
Arkadaşlar beni bir yere ışınladı.
Aa,
Bakalım nereye gideceğiz?
Ko- korkunç bir yere geldim.
Havada.
Bir şey diyeceğim.
abla bu ses ne ya?
Sizin sesiniz bile çok korkunç geliyor. Sessiz olun. Durun. Arkadaşlar şuralarda dönen bir şeyler var ama oralardan değil de buradaki yoldan gitmemi istiyor tamam mı? Her şey çok korkunç gözüküyor. Ağaçlar, maaşlar. Korkunç bir yerdeyim ve bu kez fark ettiyseniz kendi avatarımlayım. Ne tavşan ne de noob avatarıyla. Yine oyunda tek başımayım. Bakalım nereye gideceğiz? Oyunun korkunç tarafı bizi nereye götürecek? Ay.
Abla.
Korkuyorum.
Ama ben gözümü kapatıyorum.
Ben de korkuyorum.
Arkadaşlar destek için like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Ee, Nereye gidiyoruz?
Yarım gözle oynuyorum.
Aha, aha da bir şey var. Vallahi bir şey var. Geri dönelim.
Abla ben gözümü kapattım.
Merhaba.
Onun üstüne doğru gideceğim.
Arkadaşlar iki tane bacaklı bir şey var.
Bu tavşan mı abla?
Yok abla dört bacaklı. O,
Dört
Uzun ayaklı tavşan.
upuzun.
bacaklı, uzun bacaklı bir tavşan var ama yanına gidemiyorum. Gel küçük sekiz.
Abla et,
Bıtı bıtı bıtı.
abla etraftaki çimenler niye dans ediyor?
Arkadaşlar sizin sesiniz de bozuluyor. Sessiz olun. Ne oluyor? Hey!
Abla.
Şuradan dolaşıp gitmeye çalışıyorum ama yanına gitmeme izin vermiyor.
Abla.
Oh. Neyse şuradan geri mi dönsek? Hello. Chat'e bir yazı yazacağım arkadaşlar. Hello.
Bitkilere değersem ne olur?
Arkadaşlar bir anda bir şey olacak diye korkuyorum. Bir anda üstüme fırlayacak diye. Jumpscare yiyeceğim diyordum korkuyorum.
Gözümü kapatmak istiyorum ben.
Ee, hiçbir şey yok. Peki geldiğimiz...
Abla ben ilk başa dönüyorum.
Ya yapmayın. Oyundan geliyor zannediyorum. Arkadaşlar. Tavşanın tam tersi yönüne gidiyorum. Bakalım bir şey var mı? Uf, çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Ben bitkilere değerek gidiyorum.
Bitkiler dans ediyor.
Arkadaşlar ya. Aslında bu ses böyle hani kulaklığım şu an böyle tı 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 diye geliyor ya. Oyunla alakalı. Bu taraftan gideceğim.
Evet, benden de geliyor ses abla.
He ya ne oldu şu anda?
Sizin sesiniz de öyle geliyor artık biliyor musunuz? Şimdi
Oyuna bak ya.
oyun resmen bilgisayarımızı ele geçirmiş gibi ses çıkarıyor. Bu geldiğim nokta mı acaba?
Ben gözümü kapattım abla.
<gasps> Arkadaşlar bir tane top kafa var.
Ha, abla. Vah.
Çok korkunç. Ona doğru gidiyorum ama gitmeme izin vermiyor.
Nerede abla?
Başladığım yere kadar geri döndüm tavşandan.
E ben de abla ama kimse yok burada.
Abla bizi takip ediyor bir de gözleri.
Ay gördüm.
Aa. Aa, vallahi takip ediyor. Ama dokunamıyorum.
Abla ben geri gidiyorum.
Ben de göremiyorum.
Dokunamıyorum.
Ne oluyor?
E, tekrar tavşana mı gitmem gerekiyor şimdi ben anlamadım. Nasıl ilerleyeceğimi bilmiyorum şu an.
Abla ben korkuyorum ya.
Ben de tırstım biraz.
E ben korkmuyorum.
Arkadaşlar ben neyden korkuyorum şu an biliyor musun? Aniden jumpscare yiyeceğim diye. Çünkü şu an çok odaklandım.
Aynen.
Çok odaklandım.
Evet.
Nereye gideceğim falan diye. Şu an annem kapıyı açsa, kızım dese ben burada bir çığlık var ya.
Ben gelmeyeceğim
<laughs>
<laughs> Harbiden abla.
Ben hastanelik nasıl oluyorum videoda görürsünüz o zaman.
Abla ben gözümü kapattım artık.
Hadi artık bir şey olsun.
Yok abla hiçbir şey olmuyor ya.
Bir daha tavşanın yanına doğru gidiyorum arkadaşlar.
Abla bence düz değil de sağa sola doğru gidelim.
Git, gitmemize izin vermiyor. Görünmez bir duvar var arkadaşlar. Bakın şöyle gidiyorum. Bu tavşanımsı şeye doğru geliyorum.
Abla acaba tıklanıyor mu bir şeylere?
Bilmiyorum ki tıklanmıyor, izin vermiyor.
Abla o tombik tavşana gidelim bir ona tıklanıyor mu?
Ona da izin vermiyor gitmemize. Hmm.
Ne yapacağız ya? Ne yapmamızı istiyor bizden?
Arkadaşlar bizi en son götürdüğü korkunç kırmızı alanda iki tane karakterle karşılaştık. Uzun bacaklı tavşan ve garip gülümseyen bir top cismi gibi bir şey. Ve ikisi de bizi takip ediyordu ama hiçbir şekilde onlara ulaşamadık. Şimdi oyuna tekrar ışınlandık, tekrar girdik ve farklı bir yöntem deneyeceğiz. Bu arada destek için like atarsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten çok korkunç. Hadi arkadaşlar gidelim o zaman. Siz de like atarsanız sevinirim. Bu arada önceden like yapınca bir like'ımız çıkardı ya. Bu like nerede? Aa, buradaymış. <laughs> Tamam arkadaşlar o zaman o zaman makas da gelsin. Makas. Aa, o, aa işte oldu. <laughs> Hadi arkadaşlar o zaman geçelim. Evet arkadaşlar yine tavşan olarak geldik ve gidiyoruz. Arkadaşlar testing area yani test alanı olan kısımda buluşacağız. Oradan bir mağaraya gireceğiz ve o mağaranın içinde de korkunç bir şey bulacağız. Ama bu kez gölge değil. Daha farklı bir şey arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum.
Ne abla?
Bu arada oyunun haritası gerçekten çok karışık. Nerede neyi bulacağımız çok böyle şey. Ee, oyunu ben birkaç kere böyle karıştırdığım için böyle rahat buluyoruz. Hah. Aa Enes kendin olmuşsun.
Evet abla.
Vay. Arkadaşlar.
Burada bak abla siyah dokununca oluyor.
Tamam. Ah be kendin gibisi yok. Arkadaşlar hadi beni takip edin buraya gelin. Evet. Arkadaşlar par- pardon pardon canım gel.
Biraz yavaş olun ya.
Gel seni sırtıma alayım gel.
Olur abla.
Arkadaşlar gelin beni takip edin. Bu arada oyunun sesi kapalı hemen açayım. Şimdi arkadaşlar buraya girdiğimizde dev bir tavşan var. Ve ve burada bir şey arayacağız.
Aha arkadaşlar bakın. Ya gidin uzaklaşın.
Ay gittim. Ay çok değişik bir yere attı beni.
Arkadaşlar şimdi buradaki siyah tavşan çok küçük. Çok küçük. Ben burayı yaklaştırmaya çalışacağım. Ona dokununca çok korkunç bir şey olacak. Hazır olun.
Allah ben o ilerlemiyorum.
Ben gözümü kapat.
Oh.
Ben de.
Arkadaşlar. Gerçekten korkunç bir yere attı. Tamam mı şimdi? Devam ediyoruz.
Gözümü kapattım.
Kendi avatarımlayım.
İlerliyorum.
Gözümü kapatmadım ilerliyorum. Çünkü görmek istiyorum. Bakalım başımıza ne gelecek.
Ay.
Şimşekler çakıyor. Beni bununla korkutamazsın gidiyorum. Oyunun sesini açalım da bir şey çıkınca daha çok ödümüz kopsun.
Kapattım.
Abla ya.
Ay.
Hadi gidelim. Arkadaşlar, arkadaşlar bile destek like, destek like atın lütfen.
Çıktı abla bence.
Gidelim.
Yo.
Gözümü kapat. Arkanıza baksanıza abla.
Garip sesler. Arkama bakayım.
Bir şey var mı?
Yok yok. Tamam. Korkmak yok. Devam, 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 devam.
Ama şimşek çarpıyor kör oldum ya.
Ben de
Ben de.
gidiyorum.
Abla ileride çok güzel bir şey var.
Allah şu an oyunu %1 görüyorum.
Arkadaşlar spoiler vermeyin, spoiler vermeyin lütfen. Gidiyorum.
Yok abla vermem ya. Güzel bir şey var.
Hadi, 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 hadi. Bu ne? Aa tavşan!
Evet. O.
Buradasın. Ee, buradasın de bir dakika.
İşte amiyesi ne demek ya?
Birini soruyor bize. What I for? Oh. Birini soruyor. Peki şey desem. Ben Kübra Nisa.
Bana bir cevap hakkı vermedi.
Çete yazdım. Aa yanlış diyor.
Yani
Ben Aydan Kunav yazdım.
Bana bir şey sordu ve ben cevaplayınca yanlış deyip oyunun
Yanlış cevap periş.
Aa,
beni tekrar buraya attı. Aa.
beni de
Ama ben bunun sırrını bulacağım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bu kez gideceğimiz yer bu gördüğünüz mavi içi mavi ışıldayan mağara. Buraya geliyoruz ve arkadaşlar burada siyah bir gölge arayacağız. Tamam mı? Yine korkunç bir şeyler arayacağız.
Gölge mi o?
buldum.
Gölge falan bir şey. Bir şey arayacağız arkadaşlar. Korkunç bir şey.
Aha.
Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şişko obez bir Emircan şeyi tavşanı geldi beni totosuyla ezdi ya. Bir git bir git. <laughs> Sürekli beni eziyor totosuyla. Şimdi aha ah, ah arkadaşlar bunu hatırladınız mı? Görmüştük ya.
Ya bizi takip ediyor.
Ama bir dakika ne oldu?
Abla tıkladım ne oldu?
Ben yere düştüm.
Motor çalışıyor.
Arkadaşlar ben bir ona yaklaşıp tıkladım.
Takip ediyorum. Bu ne?
Bir dakika benim tıklamamı iz... Aa, oo, bir yere geldim yine. Bir yere geldim.
O a ne oldu etrafa?
Arkadaşlar etraf gerçekten korkunç gözüküyor.
Error.
Merhaba abi.
Oo bize bakıyor. Bir şey yazıyor.
Evet.
Ee?
Bir hata kodu yazıyor. Aa!
Ya abla a eee, şey, eee, diyor ki, eee, eksik olan bir tane ödül varmış.
Ama ya. Ne oluyor ya?
Onu almam onu almak alacağız galiba.
Hmm, eksik bir şeyler varmış arkadaşlar. O eksik şeyi de bulalım hemen. Arkadaşlar şimdi bir buton var e, tam olarak şurada. O butonu tıklayıp farklı bir yere gideceğiz. Bizden e, en son bu ışınlandığımız yerdeki korkunç siyah yüz var ya. Eksik bir tane e, baggage yani işte etkinlik sonrası kazanılan şey var ya. Eksik bir tane ondan olduğunu söyledi. Biz onu bulmak için buradan ışınlanacağız ve başka bir gizemi daha çözeceğiz. Sonra tekrar geleceğiz arkadaşlar. Evet tıklıyoruz. Bu arada oyun giderek korkunçlaşmaya başladı.
Ha, cennete geldik galiba.
Burası da ne böyle?
Eee.
Hmm.
Bu ne?
Çöpte bir şey var. Etkileşimde bulun.
La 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 la.
Hey çocuk, ürünümü satın almak mı istiyorsun?
Ben çok kızgınım diyor.
Evet. Güle güle.
A, çöp geldi buraya bir tane.
Aa, bir tane tavşan geldi buraya.
Ah! Hemen uzaklaş ya ben gerçekten şey ne?
Görünüşe göre dur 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 dur. Arkadaşlar
You did it diyor bejde.
ben hiçbir şey anlamadım bundan. Hala orada yatıyorlar. Sana bakıyorlar. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş. Bir şey diyeceğim. Şu beyaz şey var mıydı?
Güle güle.
Vardı abla bende geldiğinde vardı yani.
Lan! Bana bakıyor.
Dayı
Gülümsemiyor. Hayırdır inşallah. Üf.
kız benim.
Arkadaşlar şurada bir tane amca var. Amca merhaba. Merhaba. Kızgınım. Marvin'e bakıyorum. Çok kızgınım. Tamam. Bize ne? Gitmezseniz sizin üzerinize bakmaya devam edeceğim diyor. Tamam ben gidiyorum.
Tamam gidiyorum ya. Aa evet abla.
Arkadaşlar buradaki her şey bize bakıyor ve sinirli bir şekilde bakıyor.
Gerçekten de.
Buradan gitmemizi istiyorlar. Baksanıza. E nereye gideceğiz ki biz şimdi?
Niye?
Aha! Arkadaşlar rozet geldi. Rozet, rozet, rozet.
You did it diyor abla.
Rozet, rozet, rozet. Hı hı hı.
Abla bir ses geliyor benden.
Nereden geliyor? Ben bir şey yapamadım ya.
Abla şey, şu bize kağıt adam var ya.
Hı hı.
Abla şey ben onları
Niye bize bakıyorlar?
Onun üstüne çıksana bir abla.
kızdırdım da.
Çıkayım bakayım. Aa! Arkadaşlar bize bakmak için ne yapıyor baksanıza. Uf, çok rahatsız edici ya. Baksanıza arkadaşlar kafası da dönüyor.
Abla
Ne bakıyorsun be?
şey ben onları biraz kızdırdım da.
Git.
Bana rozet verme.
Arkadaşlar şimdi rozeti aldık ya. Ben diyorum ki oyuna tekrar girelim ve oyundan bir şeyler bulalım.
Çünkü burası bomboş bir alan.
Olur.
Hadi oyuna bir tekrar dönelim bakalım bizi ne bekliyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi oyunu araştırmamız gerekiyor. Oyunda gördüğünüz gibi bizim kazandığımız rozetler var. Bunları aldık sanırım. Evet. Kazandık, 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 kazandık. Şu glitch'i falan da aldık ama almadığımız bir sürü şey var. Yani bunların hepsi korkunç karanlık sırlar demek oluyor. Arkadaşlar benim ilgimi oyunun yapımcısı çekti. Oyunun yapımcısının ismi Arslov. Tamam mı? Bunu bir kopyalayalım. Bu bizim işimize yarayacak çünkü. Şöyle bir şey. <gasps> Şimdi buldum. Şimdi buldum, şimdi buldum,
Ne oldu abla?
Aa
şimdi buldum. Buldum.
anladım.
Arkadaşlar bizimkilere hemen join oluyoruz tamam mı? Şimdi arkadaşlar. Açıl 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 açıl. Heh. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz?
Tavşanları mı yazacağız acaba?
Bir bakın e, aa, sonsuzluk rozeti falan verdi. Arkadaşlar biz bir tavşanın yanına gitmiştik ve bize bir şey sormuştu. Ben de Kübra Nisa yazmıştım ya. Beni atmıştı oyundan. Şimdi oraya e, oyunun sahibinin ismini yazacağız. Bakalım tavşan bize ne yapacak. E, dostlar neredeydi?
Abla bilgisayar değil.
Evde mi?
Ev, evin olduğu yere gidiyoruz. Bilgisayar değil mi?
Değil mi bilgisayar?
Eve.
Değil. Orası şey hani kırmızı bir yer vardı ya abla çimen yer.
Evet abla.
Ha kırmızı. Arkadaşlar tavşanın olduğu yere gideceğiz şimdi tamam mı?
Çimen yer. O,
Tavşanı biz nerede bulmuştuk? Mağarada mı tıklamıştık? Yok. Hmm,
Mağarada mıydı?
evet abla mağarada tıklamıştık.
mağarada tıklamıştık. Tamam o zaman şeye gelin. Bu e, özel yer var ya.
Sarı mı?
Zeytin galiba.
Bir dakika. Şurası şurası. Ben oradayım zaten arkadaşlar. Heh. Test araya. Test arayanın oradaki yere gelin.
Tamam abla.
Uf, hadi bakalım.
Orada mıydı?
Oradaydı sanırım. Bir deneyelim arkadaşlar. Burası mıydı?
Evet abla oradaydı.
Tamam.
Ben hatırladım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar buraya geldiğimizde burada bir şurada korkunç bir tavşan görmüştük. Küçücük. Garip bir ses çıkarıyordu.
Orası
Hemen bir tıklıyorum. Işınladı. Tamam. Land diye bir yer. Aha!
Orası değil mi abla?
Burasıydı galiba arkadaşlar. Burasıydı burasıydı.
Evet, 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 evet.
Tamam.
Sonunda geliyordu.
Uf, tamam şöyle ekranımızı tam boy yapalım ve ilerleyelim.
Evet orası.
Arkadaşlar bu arada lütfen destek için like atmayı unutmayın.
Abla neymiş?
Bence çözdük bu kez. Bu kez çözdük.
Bence de abla.
Uf, çok gerildim bu arada arkadaşlar.
Ben yazacağım ne olduğunu söylemeyeceğim.
Bazı yerlerde özellikle bizi o kovaladığı kısımda ödüm koptu ama başardık.
Evet.
Oyundan garip sesler geliyor bak. Korkunç sesler geliyor arkadaşlar. Hadi devam.
Abla.
Varınca ne olacağını söyleyeceğim. Söylemeyeceğim.
Az kaldı. Dayan, dayan, dayan.
Ben vardım.
Be beni de bekleyin durun.
Eh, yani gözüktü yani.
Ben daha varamadım.
Ben de daha varamadım. Her an her şey çıkabilir. Ya şu şimşek de zaten insan ödünü koparıyor ya.
Evet benim. Evet abla ya.
Yürüdüm bir an şey oluyor.
Bana bir iyilik lazım ya.
Acıyor.
Geldim tavşanın yanına arkadaşlar. Şimdi ismini kopyalamıştım yazacağım.
Ben de
Derken sana bir şey soracağım falan filan but ama şifre istiyorum falan diyor arkadaşlar.
Aha.
Sana bir şey soracağım ama öncesinde sana e, senden bir şifre almam gerekiyor. Şifre olarak arkadaşlar chat'e Hah, Arslov.
yazdım ben de.
Bakalım. Oh yes!
Kurtuluyor.
Başardık. Aa arkadaşlar bana bir rozet verdi kenarda. Bak şöyle.
Çok değişik isimdi.
Evet, geçti rozet.
Şimdi çıkabilirsin diyor.
Şimdi göremediniz. Şimdi ne diyor? Şimdi gidebilirsin diyor. Gitmiyorum.
Yo.
Gitmezse ne olur?
Sana lan.
Gideyim mi?
Gitmiyorum buradayım abla.
Tamam tamam arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz ve oyunu tekrar bağlanıyoruz. Şöyle yapalım. Oyunun ekranını ışınlasın bize. Heh. Gabriel oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar kazandığımız rozetler falan okey. Şimdi oyunun bu e, bir tane kırmızı yüz olan kısmı vardı ya oraya gireceğiz. Hadi bakalım. Tamam.
Girelim mi?
Gelin gelin arkadaşlar ben girdim oyuna.
Abla bekle.
Şu müzik sesini kapatayım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak? Ah bu arada bir iksir verdi bana. Arkadaşlar bana siyah bir iksir verdi.
Ha bana da. Ne cevap cevap 7 3 2 1 diyor üstünde.
Aa evet bana da verdi.
Aa!
Evet 7 3.
Lan çok korkunç bir tavşana dönüştüm şeytan gibi içince.
Aa evet ben de. Abla cevap 73 21'miş.
Ben de içimde. Aynen chat'e yazdım.
73-21. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu şifreyi unutmayalım. Gidelim. Ee, bir tane siyah bir yüz görmüştük ya. Sapsarı bir alanın içinde. Oraya gideceğiz.
Mavi mavi mağara.
Mavi aynen mavi.
Mavi mağaraya aynen. Mavi mağaramız neredeydi? Onu şöyle uzaktan bir bakayım. Bu taraf değil.
Abla ateşler var ya.
Ha arkadaşlar. Ee, şey sol tarafta kalıyor. Sol tarafta kalıyor.
Gidelim mi abla?
Ateş yer değil mi abla?
Ee, hayır hayır mavi ma- mağara vardı ya mavi taşlar vardı.
Ha, tamam abla or- orası işte.
Minecraft mağarası gibi. Ha tamam. Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada gerçekten tavşan çok korkunç olmaya başladı. Uf, çok heyecanlandım. Bizi ne bekliyor orada? Ee, arkadaşlar siz o kodu nerede gördünüz? Ben de sanırım şu aş...
Abla po potion üstüne
Aa, üstüne tıklayınca bakın.
Abla X.
basınca.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar ben biraz ekranımı büyütmüşüm. Şöyle küçülteyim daha iyi görün. Heh. Arkadaşlar bakın şöyle tutunca cevap 7321. Tamam ilerleyelim. Evet geldik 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 geldik. Aha arkadaşlar işte bak şundan bahsediyordum. Bana bakıyor.
Hadi.
Attı beni.
Ben atmadı henüz tıklıyorum. Aha. Arkadaşlar.
Ben oradayım şu an.
Şimdi ona doğru yürüyorum ama ne dediğini anlayabilmek için çevirerek cevap vereceğim. Size de anlatacağım.
Hikaye anlatıyor.
Merhaba. Merhaba. Aha bir şey bir dakika ne yazdın çabuk gitti.
Error 73 21
Arkadaşlar ne dediğini çevireceğim. Bir yazarsa.
10 15 20 30 40 50
Hadi. Bir şeyler yazıyor.
Tamam.
73 21'de değil mi?
Abla ben, beni
Evet 73
Aha,
öldürdü direkt.
21.
Ay yanlış yazdım. 73 21 75 yazdım. Ha.
evet.
Hayır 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 hayır.
Aa, ama doğru yazmıştın.
Arkadaşlar burada diyor ki ve başardım bu yaratıklarla dolu kendi diyarı var. Onları sadece öldürüyor ve üzerinde testler yapıyor. Ama orada kalmak için garip istekleri var. Ve buna bayılıyorlar. Nedenini bilmiyorum. Sadece onlar deney faresiydi. %100'e kadar tamamladı. Report, report successful.
Allah beni anladı mı diyor. Evet ya da hayır diyor. Ne yazayım ben şimdi?
Ben de arkadaşlar evet ya da hayır diyor.
Evet.
Evet diyelim. Yes diyoruz.
Beni öldürdü abla.
Alright. Doesn't matter.
Fark etmez. Ne, ne fark eder?
Bunu al ihtiyacın olacak deyip bize bir rozet verdi. Şimdi diyor
E, geç olmadan diyor doğru gerçeği öğren diyor.
geç olmadan gerçeği öğren diyor.
En gerçeği bu.
Ama nereden bulacağım ki?
No deseydim ne olacaktı acaba?
Go find before. Of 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 çok korkunç.
Gerçekten abla bu ne ya? Abla sen bunu nereden buldun?
Çok korkunç değil mi? Arkadaşlar şimdi oyundan çıkıyoruz ve tekrar geliyoruz. Ve bu oyunun korkunç şeyini hep beraber konuşalım.
Evet.
Arkadaşlar tekrar oyuna girdik ama ben size kısaca bir hikayesini anlatayım. Biz bugün neler yaptık? Arkadaşlar bu oyunda bize anlatmak istediği şey şu. Tavşanlar var ya bu tavşanlar arkadaşlar deney tavşan olarak kullanıyorlar ve onların üzerinde testler yapıyorlar. O testlerden sonra tavşanlar yaratığa dönüşüyor, korkunç hale geliyor ve intikam almak için insanlara kötü şeyler yapıyor. Asıl oyunun bize vermek istediği mesaj tabii ki buydu. Fakat bazı yerlerde oyunun çok korkunç ve çok kopukluklar oldu. Oyundan oyuna ışınladığı için bazı yerlerini bulamadık. Daha doğrusu çoğunu bulduk ama bazı yerlerini bulamadık. Bu arada bu iksir hala duruyor. Şöyle siyah iksirimiz. Ama arkadaşlar yine de farklı bir oyundu. Ee, beni korkuttu mu? Birazcık korkuttu o şey kısmında. Ee, anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Dostlar siz ne düşünüyorsunuz bu arada?
Valla ben korkmadım.
Abla korkunçtu.
Çok anlamlıydı bence abla.
Korkunçtu bence. Evet. Sonu çok anlamlıydı arkadaşlar. Ben birazcık duygulandım ama güzeldi. Evet dostlar sizler ne düşünüyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha çok kameralı ve korku temalı oyun istiyorsanız lütfen yorumları yazıp videomuza like atmayı unutmayın. Bir de kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kalın.
Şöyle bir kalp de yapalım da belki özlemişsinizdir. Bay bay.